Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bisikletime eşyalar almıştım. Onların videosunu çektim ama çekmedim çünkü dört tane bir şey zaten ama dört tane değil. İnternette bayağı bir şey sipariş etmiştim. Onlar vardı. Onların gelmesini beklemedim. Ben direkt ben taktım eşyaları. Şimdi onları tanıtmak istiyorum. Bir sonraki videoda da herhalde onları tanıtırım. Ya da tanıtmam. Arkadaşlar öncelikle koltuktan başlamak istiyorum. Koltuk benim hani kalçamı çok acıyordu, acıtıyordu. Bir de arka amortisör olmadığı için aşırı derecede arka amortisör varmış ki artık hissetmiyorsunuz. Bayağı yumuşak bakın. Birazcık sert çünkü ağır bir insan olduğumuz için. Ee, arkadaşlar burada bir tane telefon tutacağımız var. Şurada çok kayıyordu. Oraya bir tane köpük sıkıştırdık, artık kaymıyor. Şöyle dönebiliyor. Şuradaki nesi diye işte o dönme dön, dönüyor diye haber veriyor. Bir tane şeyimiz var. Bunu çek kanka, benim değil. Bir tane şeyimiz var. Adı neydi?
Kilit.
Kilidimiz var. Çakar var. Çakar çok yakmıyor. Pilini değiştireceğim bunu. Hatta hiç alayım bakın. Şöyle vurunca direkt ben sönüyor. Bu da şimdi sönüyor. İnan tuttu. Şaka. Şimdi arkadaşlar öncelikle frenlerden kaza atlattığım için frenlerin şuraları şey oldu, kötü oldu. İlk başta buraya ilk kat şeyi yaptım. Elektrik bandı kırmızı. Buraları yaktım daha iyi, yani eriyince daha iyi yapışıyor. Burada da aynısı var. Arkadaşlar bu arada e, bisikletimiz yirmi altı jant yirmi bir vites. Markası ne var bunun?
Titan.
Titan tek. Yok lan, benimki farklı. Benimki enerji. Seninki Titan, benimki enerji. E, arkasını da aynı yerden almıştık. Ama benimki farklı modelmiş. Bir tane makam bayrağımız var. Neyse. Uçlarına gene şey yaptım. E, elektrik bandı. Altında da var. Arkadaşlar bisikletimiz amortisörlü. Ön amortisörü çok kanka. Şimdi belki çok belli olmadı ama bayağı kurtarıyor yani bakın. Gördünüz mü? Öyle. Ee, burada aynı şekilde var. Şöyle. Bunları da yakacağım ben. Şurada şeylerimiz var. Dur çattan çıkartayım bir tane. Ee, jant teline takılan, yani şu tellere takılan bir tane kalpli okumuz var yani. Bunu ablam almış çünkü bu ablamın bisiklet olduğu için ablam çok kullanmadı. Üniversite ay şey adı neydi?
Lisede.
Lisede ablam yani çok kullanamıyor artık. Dersler mesela bayağı zor.
Şöyle farklı renkleri var.
Arkada da aynı şekilde var. Heh, bir de şu ışığımız var arkadaşlar.
Şöyle yanıyor. Bu geceleyin baya baya ışık veriyor. Tabii yenisini alacağım. Bunu alta, üçtekini üçte. Ee, disk fren yok. Disk fren ne bileyim yok, öyle bir şey yokmuş. Ee, arkada da aynı şekilde şeylerimiz var. Şuralara bant yapıştırdım. Bunu çıkartacağım mı çıkarmayacağım mı diye düşünüyorum. Zincirimiz yağsız bayağı bitmiş. Arkadaşlar o zaman size en sonunda iki tane böyle şey yapacağım. Havalı klip çekeceğim şu yolda. O zaman havalı klibe geçelim. Kapat kanka. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve orada zil işareti var. Zil işaretine tıklayıp e, tüm yapıp ilk videoda size haber olursunuz. Arkadaşımın da kanalı var. Çılgın bisikletli.
Bisiklet çılgın.
Bisiklet çılgın. Onun da kanalına abone olun.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın ve